Selamun Aleyküm. Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel, hem çok basit hem de çok şık duran bir modelle geldim. İnşallah yapımını sizinle paylaşmak istiyorum. Yelek, hırka, bebek battaniyesi ya da etol şal olarak çok rahatlıkla tercih edebileceğiniz, birçok ip türüne göre çok rahatlıkla uyum sağlayabilecek çok güzel bir model. Dediğim gibi çok kolay bir yapımı var. Çok da hızlı ilerliyor. Biraz dolgulu görünüyor ama çok hızlı ilerliyor. Şöyle ipimden biraz bahsetmek istiyorum önce. Farklı markalarda koton iplikler var. %100 kotonlardan herhangi bir markayla çalışabilirsiniz. Ya da yine çok aşırı kalın olmayan dilediğiniz bir iple örebilirsiniz. Tığ numaranızı da yine ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Ben 3.50 mm tığ kullandım. Evet, şimdi zincir üzerine kuruyoruz. İki sırada bir zaten modelimiz kendini tekrar ediyor. Dediğim gibi çok basit, hızlı ilerleyen, yeni başlayanlar için de çok rahatlıkla yapabilecekleri güzel bir model. Şimdi normal tek zincir üzerine de başlayabiliriz. Ama ben bir parça gergin olduğunu düşünüyorum normal tek zincirin. O yüzden şöyle uç kısmından göstereceğim. Bu şekilde çift zincir olarak başladım. Hatta fazla çektim, fazla fazla çektim beden ölçüsünü oluşturmak için. Daha sonra buradan kesip bağlayacağım. Şimdi küçük bir parça üzerinden anlatımını yapayım. Evet, zincirimiz için şöyle ben şimdi ufak bir parça üzerinden göstereceğim için az bir ip ayırdım. Siz uzunca bir ip ayıracaksınız şöyle kenara. İpimi tığımda bir tur çeviriyorum. Alttaki kısa ipimi tığımın üzerine aldım ve ikisini bir örüyorum. Tekrar kısa ipimi tığımın üzerine aldım. Tekrar ikisini bir örüyorum. Bu şekilde uzunca bir zincir çekin. Dediğim gibi kenarından kesip alacağız fazlalık kalırsa. Ben 150 tane yanlış hatırlamıyorsam zincir çektim ve kenarında arttı. Siz de garanti olması için eğer benim bedenim büyük olacak. Benim bedenimden daha küçük bir beden çalışacaksanız biraz daha az zincir kullanabilirsiniz. Ama fazladan da zincirin bir sakıncası olmaz. Şöyle zincirlerimizi yapıyoruz. Ben zincirin özelliğini de hemen göstermek istiyorum. Bakın esnek. Tek zincirde normal zincir çektiğimizde hafif bir kasma oluyor. Ben o görüntüyü pek sevmiyorum. O yüzden bu şekilde esnek bir zincir tercih ediyorum.
Evet, bu kadar bizim için yeterli olacaktır. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Artık alttaki kısa ipi bıraktım. Tığımın başını doladım. Birinci zinciri atlıyorum. İkinci zincirin bakın tam orta kısmından şöyle iki kanat olacak şekilde ilmeğimi aldım. İlkini tek, ikincisini çift, üçüncüsünü çift alarak üçlü trabzan yaptım. Zincirimle birlikte iki tane oldu. Hemen tığımın başını doladım. Yanındaki zincirin üzerinden ilmeğimi aldım. Yine üçlü trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 3 tane yan yana trabzanım oldu. Tığımın başını doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirden ilmeğimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir alarak ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başını doladım. İkili trabzanın üzerine 1, 2, 3 tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar zincir çekmeden tığımın başını doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirden başlayarak yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. 2, yanındaki zincire 3. Şöyle bir bakalım. 3 trabzan, bir model, 3 trabzan. Tekrar zincir çekmeden tığımın başını doladım. 2 zincir atlıyorum. 3. zincirin içinden ilmeğimi aldım ve ikili trabzan yaptım. 3 zincir, ikili trabzanın üzerine 3 tane trabzan. 1, 2, 3. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Tekrar tığımın başını doladım. 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirden başlayarak yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. Üçlü. 1, 2, 3. Şöyle bir bakalım. 3 trabzan model, 3 trabzan model, 3 trabzan. Bu şekilde dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Başlangıçta ve bitişte 3'er trabzanla başlayacağız. 3 trabzanla bitireceğiz. Şimdi hemen geri dönüş yapalım. 3 zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Tığımın başını doluyorum. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzanın üzerine bir trabzan yaptım. Hemen yanındakinin üzerine de bir trabzan yapıyorum. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Şurada trabzanla zincir arasındaki boşluğun içine sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 3 zincir, 3 tane trabzanım var. Üçünün üzerine de birer tane trabzan yapıyorum. 1, yanındakine 2, yanındakine 3. 3 zincir. Zincirle trabzan arasındaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir. 3 tane trabzanım var. Her birinin üzerine birer tane trabzan yapıyorum. 3. Evet, modelimizi bu şekilde bitirdik. Şimdi modelimizi tekrar edeceğiz. 3 zincir, geriye döndüm. Hemen yanındakinden başlayarak 2, 3. Tığımın başını doladım. Sık iğnenin üzerine ilmeğimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. Sadece burada model kurduğumuz yerde ikili trabzan yapıyoruz. Diğer trabzanlarımız üçlü. Çok uzun bir bacak olsun istemiyorum. Daha güzel durdu bu şekilde. O yüzden ikili trabzan olarak devam edeceğiz. 3 zincir çektim. İkili trabzanın üzerine yan yana 3 tane trabzan. 1, 2, 3. Tığımın başını doladım. 3 tane trabzanım var. Her birinin üzerine birer tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar tığımın başını doladım. Sık iğnenin üzerine ikili trabzan yaptım. 3 zincir, ikili trabzanın üzerine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3. Son kenar kısmındaki trabzanların üzerine de trabzan yaparak 3. sıramı da bitirdim. Şimdi tekrar geriye bir dönüş yapalım. 3 zincir çektim. Geriye döndüm. 2, 3. 3 zincir. Zincirle trabzan arasındaki boşluğun üzerine sık iğne ile kapattım. 3 zincir, trabzanların üzerine birer tane trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 zincir. Zincirle trabzan arasındaki boşluğun üzerine sık iğne ile kapattım. Tekrar 3 zincir çektim. Kenardaki 3 tane trabzanı yapıyorum. 1, 2, zincirin üzerine 3. Evet, örgümüz bu şekilde devam edecek. Hemen şöyle düz tarafını çevireyim. Bu şekilde kendinize bir beden ölçüsü oluşturabilirsiniz. Bunu santim olarak ölçtüğünüzde kaç tane model kuracağınıza çok rahat karar verebilirsiniz. Şimdi örgümüz üzerinden devam edelim. Evet, ben şimdi 13 tane model çalıştım. Şöyle sadece modelleri sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi dediğim gibi bu genişlik bizim arka beden ölçümüz. Mutlaka kendinize göre ayarlayın. Zincirin üzerine, bu zincirin benim hem omuz çizgim, hem ense boşluğum, hem de diğer omuz çizgim olacak. Bu bizim sırt bölümümüzün ense bölümündeki çizgimiz. Buradan başladım. Hiç artırma eksiltme yok. Dikdörtgen bir parça ördüm. Burası da 24 santim, 23-24 santim büyük bedenlerde kol evi olarak ideal oluyor. Daha geniş veya daha dar yapmak isterseniz daha fazla sıra ya da daha eksik sıra yapabilirsiniz. En son ters yüzünü ördüm ve ipimi buradan koparttım. Şimdi bu benim dediğim gibi ense bölümünden başlayarak koltuk altına kadar olan bölümüm. Şimdi tekrar zincir çekip önleri kurmayacağım. Bu zincir üzerine iki yandan devam ederek önlerimi de aynı parça üzerinden devam edeceğim. Şimdi örgümün düz yüzü şu anda bana bakıyor. Şöyle çevirdim. Sağ önüm, sol önüm. Şöyle göstereyim. Sağ önden başlayacağız önce yapmaya. Daha sonra sol önü yapacağız. Sol önü yaparken koltuk altından birleştirerek gövdemize devam edeceğiz. Şimdi 13 tane modelim var. Bunun üzerinden iki ön ve ense boşluğunu sayı olarak ayarlamam gerekiyor.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 model sağ ön için ayırıyorum. Buradaki trabzanları da kullanacağız. 1, 2, 3, 4, 5 modelde sol taraf için ayırıyorum. Buradaki modeli kullanacağız. Şu boşluk, iki parmağımın arasındaki boşluk da bizim ense boşluğumuz olacak. Bunu tabii ki daha büyük, daha küçük bedenler için ve burada kullandığınız model sayısınca kendiniz biraz da göz kararı olarak ayarlayın. Benim verdiğim ölçüler örnek teşkil etmesi için veriyorum. Birebir aynısı sizin için uygun olmayabilir. Şimdi zincirimin bakın iki kanadı vardı. İki kanadını kullandım. İki kanatları burada hazır batım için bekliyor. Hemen ilk trabzanı yaptığım yere ipimi sabitliyorum. 2, 3. Hemen yanındaki trabzanın üzerine trabzanımı yaptım. Hemen yanındakinin üzerine trabzanımı yaptım. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu. Tığımın başını doladım. Bakın model kurduğum zincirin üzerine. Artık saymama da gerek yok. Yerlerim belli. İlmeğimi aldım. İkili trabzan yaptım. 3 tane zincir ve modelimi yapıyorum. Yan yana 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Tekrar trabzanlarımın üzerine birer tane trabzan. 1, 2, 3. Tekrar model kuruyorum. İkili trabzan, 3 zincir, 3 tane üçlü trabzan. 2, 3. Bu sıramı yaparken küçük de bir ricada bulunacağım sizden. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yine bana destek olmak için bu videonun altına yorum ve beğeni bırakırsanız mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. 2, 3.
Tekrar 3 tane trabzanımı yapıyorum. 2, 3, kaç model yapmışım? 3 model yapmışım. Dördüncü modelimi yapıyorum. Şöyle birazcık hızlanacağım artık. Modelin anlaşıldığını düşünüyorum. Hızlıca iki model daha yapayım. Hemen geri döneceğiz. 3, 3 trabzan. Şimdi 5. modeli yapıyorum. Ve son 3 trabzanımı yapıyorum. Kenar çizgimizdeki son 3 trabzan. Yine başlangıçta ve bitişte 3'er trabzanla başladık ve bitirdik. 1, 2, 3, 4, 5 model çalıştım. 3 zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Örgümü çevirdim. Tekrar buraya 2 trabzan yaparak ve 3 zincir çekerek aradaki boşluğa sık iğne ile kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım. Yine mutlaka santim olarak ölçün. Dediğim gibi 23-24 santim geniş bedenler için, büyük bedenler için kol evi olarak ideal oluyor. Kaç sıra yapmışım? Sıra sayısı da söyleyeyim. Yine belki faydası olur sizin için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sıra çalışmışım. Bu sağ önümü de 16 sıra yapacağım ve ipimi kopartacağım. Ben şimdi ilk sağ parçamı, sağ önümü bitirip geliyorum. Evet, sağ önümü bitirdim. Şöyle yine 14 sıra yaptım ve ipimi koparttım. Şimdi ayırdığım sol taraf için ayırdığım 5 tane modelim yanındaki trabzanların üzerinden ipimi bağlayarak örmeye başlayacağım. 2 zincir daha çektim. Yanına 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Hemen modelin olduğu zincire yine modelimizi yapıyoruz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Geri döneceğiz. Yapacağız, geri döneceğiz. Yine 14 sıra öreceğiz. 15. sırada koltuk altından birleştirerek iki önümüzü arka bölümle birleştirerek gövdemizi bütün olarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi ben sol önümü de yapayım. Tekrar koltuk altından birleştirmek için geliyorum. Evet, sol önümü de bitirdim. 15. sıramı, yani düz yüzünden bir sıra ördüm. Bakın kol evimiz, birleştirmemiz. Burayı bu şekilde katlıyorum. Sırt bölümünden örmeye devam edeceğim. Şimdi 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir tane model yapmam gerekiyor. Şöyle ilk trabzanın üzerine hemen ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, tekrar 3 tane trabzan ve yine 3 tane trabzan yapacağım. Burada bir parça böyle geçiş için hafif bir kapalı görünüm olacak. Bu da hiç sorun değil. Giyildiğinde zaten burası çok da belli olmaz. Şimdi modelimize bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda arka kısmını örüyorum. Sol önümüzü ördük, bir sıra birleştirme yaptık. Şu anda arka kısmını örüyorum. Arka kısmını da bitireceğim. Diğer kolunda da aynı birleştirmeyi yapacağım. Şimdi ben hemen yapıp geliyorum. Evet, arka kısmı ördüm. Şimdi ikinci kol ayrımımızda burada birleştireceğiz. Yine ilk trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir, ikili trabzanın üzerine 3 tane trabzan. Yine birincisinden başlayarak aynı yere batarak 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Tekrar model kuracağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Şimdi katlayıp bakalım. Evet, artık gövdemiz birleşti. Şöyle katlayıp şöyle göstereyim. Bakın kollarımızı ayırdık artık. Gövdemizi git gel şeklinde istediğimiz yere kadar uzatacağız. Tamamen kendi zevkinize göre ne kadar uzun olmasını istiyorsanız artırma eksiltme yok. Bu şekilde düz bir şekilde aşağıya etek ucuna doğru örmeye devam edeceğiz. Şimdi ben gövde bölümünü örüp geliyorum.
Evet, şöyle ben yelek yapmaya karar verdim ve yırtmaçlı bir yelek yapıyorum. Şimdi kemer altına geldiğinde, belimizdeki kemer yerinin altına geldiğimizde buranın da yerine yine siz karar verirsiniz. Yeleğinizi ya da hırkanızı üzerinize giyerek bu uzunluk benim için yeter dediğimde yine öndeki 5 tane modeli ördüm. İstediğim uzunluğa gelinceye kadar ve şöyle düz yüzünde böyle şekilli olan bölümde ipimi koparttım. Arada koltuk altında bir tane model eklemiştik. O modeli burada boş bıraktım ve trabzanların üzerinden ipimi bağladım ve arka kısmını da aynı sıra sayısınca ördüm. Şimdi ikinci önümüz için şöyle yerimizi 5 tane modeli 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane modeli ayırdım. Şuradaki trabzanın üzerinden hemen ipimi bağlayarak örmeye başlayacağım. Yırtmaç yapmak zorunda değilsiniz. Sadece isteyen olur diye şöyle göstermek istiyorum. Tekrar 3 trabzan yaparak başladık. Modelimizi yapıyoruz. Bu şekilde uca kadar geleceğiz ve geri döneceğiz. Git gel şeklinde öreceğiz. Bu uzunlukta yine sizin zevkinize kalmış. Bu önü de bitirdikten sonra kenarlarını tığlama yapacağız ve daha sonra kaç yumak kullandık, kaç bedene uygun oldu, şöyle bir genel olarak bakacağız Allah nasip ederse. Ben şimdi ikinci önümü de bitirip geliyorum. Evet, ön parçamı da bitirdikten sonra şöyle hemen bir saniye. Şöyle etek ucundan hemen ipimi sabitledim ve kenar süslemesi yapmaya başladım. Hiç ipimi kopartmadan önler, ense bölümü, arka, etek uçları, şöyle yırtmaç bölümleri hepsini döndüm. Bakın hiç ip kopartmadan şöyle başladığım noktaya kadar geleceğim. Ne yapıyoruz? Bir zincir çektim. Trabzanın başından ilmeğimi alıyorum ve tığımdaki ilmekten kaydırarak kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, ilmeğimi aldım, tığımdaki ilmekten kaydırarak geçirdim. Her birinin üzerine bir tane olacak şekilde bu şekilde yine kol evlerini de bu şekilde tığladım. Onları da göstereceğim. Şöyle zincirli bölüme bir tane yaptım. Trabzan üstlerine birer tane yapıyorum.
Ve başladığım yere geldim. Buradan ipimi arkaya alıp kopartacağım. Şöyle kol yerlerini de göstereyim. Yine kollarda da aynı şeyi yaptım. Koltuk altından başladım. Tüm çevresini dolaştım ve buradan sabitledim. Güzel duruyor. Şöyle bir yakından göstereyim. Dilerseniz sadece sık iğne ile de tığlayabilirsiniz ya da farklı bir süsleme ile de süsleyebilirsiniz. Yine önlerimizde bu şekilde zaten trabzanlarla başlayıp bitirdiğimiz için güzel duruyordu. Bu kenar süslemesi de benim hoşuma gitti. Şimdi hadi bakalım kaç beden olmuş, kaç yumak kullandık. Bunlara bir göz atalım. Evet, yeleğimi bitirdim. Çok güzel oldu. Hafif de bir buharladım üstünden. İpime, örgüme ütüyü sürmeden şöyle ütünün buharıyla hafif bir üzerinden geçtim. Şöyle yan yırtmaçlarını da göstermek istiyorum. Çok şahane oldu. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. 4,5 yumak, 5 yumağa yakın kullandım. Şöyle uzun da oldu. Basen altı. Şöyle yakalarını da bir göstereyim hemen. Kol yerlerimiz. Bedeni de 42 bedenden 46 bedene kadar çok rahatlıkla uyum sağlar. Hemen arkadan da bir göstereceğim. Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde. Şöyle. Evet, kanalıma abonelik ücretsizdir. Abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.